on iki yılda bu ülkeyi, bu ülkeyi yönetmiş on iki yılda.
Sorun bu hükümet.
Belli nereye yöneliyor.
Enerji, enerji iki katına, on iki yılda enerji iki katına çıkarmış. İhtiyaç olduğu yerde enerji diyoruz. Şurada yaptığımız görüşmede bile elektriğimiz olmadığı anda buradaki görüşmeyi yapamayız arkadaşlar.
Ya bu hükümet önceden olmadı, önceden elektrik yoktu değil mi Türkiye'de?
Şimdi ben, ben şunu söylemek istiyorum. Ben
Hükümet geldi, elektrik oldu, öyle mi?
Efendim biz soru soru cevap pardon biz yorum istemedik.
biz ben ben şu bak şunu söylemek istiyorum.
Soru cevap şeklinde şey yapacağız.
Enerji politikası olduğu süre içerisinde herkes böyle bir e, kamuoyu oluşturuyor dış güçler tarafından ülkenin kalkınmaması.
Ne dışı ya? Sen nerelisin bir dakika?
Bir saniye.
Sen nerelisin kardeşim?
Konuşabilir miyim?
Nerelisin onu söyle bana. Dış güçsün.
Trabzonluyum.
Trabzon. Sen dış güçsün. Ben Bodrumluyum kardeşim. Bodrum'da doğdum.
yirmi beş yıldır
Burada yaşıyorum.
Pardon pardon.
Dedem buralı, yetmiş yedi ceddim buralı. Ben burada RES istemiyorum. Seni de istemiyorum. Sen dış güçsün kardeşim. Bu kadar basit. Dış güç sensin.
Hayır, söz hakkınız bitti. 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 Bitti söz hakkınız. Tamam, bu kadar. Biz soru cevap alıyoruz efendim.
Dış güçmüş ya. Dış güç sensin.
Buyurun.
Ya ben, ben bir itiraz yapabilir miyim?
Arkadaşlar, e, arkadaşlar lütfen normalde sakin olalım. Sakin olalım.
Ben bir itiraz yapabilir miyim?
Biz ben
Her, herkesin söz hakkı var. Evet, ben de beyefendiyle aynı görüşe sahip değilim ama insanları dinlememiz gerekiyor. Lütfen konuşmasına izin verin.
şimdi, şimdi efendim bakın biz biz soru cevap alıyoruz. Soru cevap alıyoruz. Burada iki saattir, bir saniye, iki saattir bir şey anlatıldı.